NATO'nun emrindesin diye. Ha çok güzel tabii, çünkü Biden seviyor, Tayyip Erdoğan'ı devirmek istiyor ya. Ha, niye devirmek istiyor? Bir de onu da düşünelim. Biden Tayyip Erdoğan'dan niye hoşlanmıyor? Ya niye kimse bunu düşünmüyor? Niye kimse düşünmüyor ya? Niye? Çok merak ediyorum. Ne yaptı ya bu ona? Bir tek sebebi olmalı. Amerika'nın çizdiği, herkesin oynamasını istediği rol tiyatrolar var ya. Hayır, Tayyip Erdoğan dedi ki öyle o yemez dedi. Bu yemez artık dedi. Ben böyle yapacağım dedi. Gerçek budur. Bir muhalif adam bile milli meselelerde önce devletine bakacak, bayrağının pozisyonuna bakacak. Böyle bir onursuzluk olur mu? Orada senin hoşlanmadığın bir cumhurbaşkanı var diye. Ne yapsa, Türkiye zora bile girse, Türkiye o sırada yalama pozisyonuna bile düşse, yeter ki o adam insin oradan, yanlış yapıyor diye bas bas bas. Bize para bile verirdi ya, her sene Amerikan yardımı diye bir şey vardı. Neyse çok şükür kurtulduk. Amerikan yardımı aşağı, Amerikan yardımı. Para verirdi bize ya. Burada Türkiye dedi ki Azerbaycan'a karışamazsın dedi. İstediğimi yaparım. Libya karışamazsın, yaparım dedi. Gerçek bunlar. Lan NATO dediğin adam seni emir erin gibi görüyorsa şuna mı yap, şunu mu yapacaksın? Peki abicim. E dedi. Tabii tabii onu da alayım. Böyle mi davranacağız? Milletlerin haysiyeti, onuru, şerefi vardır ya. Hele bizim, hele bizim iki bin yıldır biliyor musunuz? Sadece bir yıl işgal gördük biz. Bir yıl. O da İngilizler geldi, cehennem oldular gittiler.